Celal, odaya çıktın sandım. Seni göremeyince... İyi misin sen? Ne yapıyorsun burada?
Belki de hata bizdedir ha Perihan.
Ne hatası?
Otursun. Bak. Ne güzel görünüyor değil mi? Işıl ışıl. Eski ama gerçek bir yuva. En önce de bizim. Ama işte zaman oluyor, o yuvanın içine ne fırtınalar kopuyor. Ne hayal kırıklıkları, ne kavgalar, ne mücadeleler. Ha? Yani biliyorsun her zaman göründüğü gibi değil. Belki Ayşen de öyledir ha. Belki o su gibi güzel halinin altında kim bilir ne fırtınalar kopuyordu da belli etmedi. Yani o bizim için her zaman şükredilecek bir evlat oldu. Ama acaba biz onun için şükredilecek bir anne baba olabildik mi?
Celal.
Belki de doğru bilip yaptıklarımız ona kendini evlatlık olduğunu hissettirdi. Ve o yüzden belki de önüne ardına bakmadan böyle bizden kurtulup kendi ailesini kurmak istedi.
Sen hep ne dersin? Ben ne yaptıysam bu el elimin üzerinde olduğu için dersin değil mi? İlla ki hatalarımız olmuştur. Ama emin olduğum tek bir şey var. Biz birlikte el ele çok güzel çocuklar yetiştirdik. Bizim canımızdan öte ne varsa o da Demir'dir, Ayşen'dir, Süheyla'dır dedik. Sen onlar için geceni gündüzüne kattın. Ben onları boynumda taşımaktan hiç usanmayacağım mücevherlerim bildim. O yüzden sil bu düşünceleri aklından, beni de daha fazla kahretme, tamam mı? Tabii ki Ayşen bir gün evlenecek, yuva kuracak. Ama kendini evlatlık gibi hissettiği için değil. Kendi kanatlarıyla uçmak istediği için.
Hem biliyorsun Ayşen sana çekmiş. Gör bak kesin bir şeylere celallenmiştir. O da böyle dışa vuruyor duygularını, ne yapalım? Tamam yanlış. Ama öğreteceğiz. Her yanlışı doğruyu nasıl öğrettiysek bunu da öğreteceğiz. Hadi kalk, çocuklar çay koydu. Hadi. Misafirlerimize ayıp olmasın.
İyi ki varsın. Vallahi iyi ki varsın.
Sen mi inatsın ben mi? Açana kadar arayacağım.
Ne var Ateş?
Ayşen bak beni dinle. Bilmen gereken...
Ateş. Ben bilmem gereken her şeyi biliyorum. Bak, yüzüme veremeyeceğin şeylerin cevabı için beni arama. Ateş. Hayır demem için bana bir tane sebep gösterir misin? Hı?
Tabii ya. Bir nefes aldırmayın. Sağdan soldan vurun.
Ay, ay maşallah maşallah. Gelin görümce pek de güzel anlaşıyorlar. Nazar değmez inşallah. Ahiretlik bu düğünden sonra var mısın öbür düğünü de yapalım.
Nasip, ahiretlik. Allah yazdıysa olur.
Dünür, ne karar verdiniz? Düğün tarihini belirlediniz mi?
Yani Mustafa'cığım hele bir önümüzü görelim de sonra kararı veririz. Yani bu işler çocuk oyuncağı değil en nihayetinde.
Tabii tabii doğru. Doğru babam doğru söylüyor. Düğünden önce şu bizim tavuk çiftliği meselesini halledersek düğünde daha çabuk olur. Değil mi baba?
Olur mu Dünür? Düğüne yatıracağımız parayı tavuk işine yatırırsak 3 ay sonra yapar mıyız bu düğünü?
La havle ve la kuvvete illa billah.
Mustafa Beyciğim acele işe şeytan karışırmış. Biz sakin. Yani sen de sakin ol Celal.
Şüphem, hiç sırası değil şimdi.
Merak etme Süheyla. Behlül'le Bihter'e sponsor buldum. Bu iş olacak.
Enişte yanlış sularda yüzüyorsun benden söylemesi ama sen bilirsin.
Sen karışma kayınço. Ya sana kalsa sen baldızın düğünü de yaptırmayacaksın. Karışma eniştene. Her şey bende. Değil mi Mustafa Beyciğim?
Damat.
Mustafa.
Damat.
Mustafa.
Damat.
Mus.
Ya gerçek aşksan?